Merhabalar Y K S tayfam, hoş geldiniz. Bugün A Y T'ye nasıl çalışacağız? Nasıl başlayacağız? Nereden yapacağız? Şimdi T Y T'ye girerken hep hani ya olabilir önceki yıllardaki bilgilerimle şu bu ama A Y T'ye hep bir öcü gözüyle bakılır. Aslında çok yanlış bir ibare. Y K S tayfa, A Y T'ye doğru çalışma tekniği ve doğru girerek belki T Y T'den çok daha fazla avantaj sağlayabilirsin. T Y T'de çok fazla bilgi ya da mantık yürütme, dikkat, hız birçok şey gerekirken A Y T'de odak noktan tek nedir? Bilgi. Bilgi, bilgi. A Y T'yi yetiştirememe gibi bir durumun yok. A Y T yetişir. Bunda bir sıkıntı yok. A Y T'de bilgi. Peki bunu nasıl kullanacağım? Bakın, bilgi unutulabilen bir şeydir. O yüzden ne yapman lazım? Öğrendiğin konuyu A Y T'de özellikle sıcağı sıcağına pekiştirebilmen çok önemli. Yani A Y T'deki bilgiyi bugün mü aldın? O bilgiyi karşına koy. Kesinlikle karşına koymanın var. Hiçbir sakınca yok. O bilgilere bakarak soruları sıcağı sıcağına çöz. A Y T'de zaman gibi bir problemin olmayacak. O nedenle A Y T'deki bilgileri gerçekten de doğru teknik ve doğru yöntemlerle yerinde uygulandığında ilk aşamada on sorunun, yani yüzde yetmiş, on sorunun yedi tanesini yapabilecek düzeydesin. İlk etapta bunun çalışmasını bir sonraki güne bırakacak olursan beşe düşer, bir sonraki güne bırakacak olursan üçe düşer. üç gün sonra ben sana sorsam ne kadarını yaptın? Hocam ancak üç beş soru yaptıma döner. O nedenle sıcağı sıcağına pekiştirebilmen çok önemli. A Y T'deki püf noktamız bu. Çünkü A Y T sınavı bilgi içerikli bir sınavdır. Bilgiyi de karşına koyup direkt kazanımlara uygun bir şekilde çözersin. Çözdükçe bundan sonra on üzerinden yedi mi yaptın? Zaman içerisinde gittikçe artış gösterecektir. Evet Y K S tayfa, A Y T'ye artık hazırsan gel hep beraber dersimize başlayıp bu işi bu yıl hakkıyla yapalım. Derslerimizde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bakıyorsun.